Yarrağını soksun amına koyduğumun çocukları sikeyim. <laughs> Allah belanızı vermiyor. Puh, ananızı götünüzü sikeyim, ırzınızı sikeyim. Amına çok soktuğumun çocukları. Lan ne utanacağım amına koyduğumun çocuğu, ne utanacağım. Senin amcıkını yerim. Esmer amcıkını yerim. Ondan sonra neyse amcıkını yerim. Umut anan amcıkını yerim. Nik mik yok, anan amcıkını yerim. Neyse ananızın amına kusma lan, ikisi de arkadaşsız kaldı, adları çıktı aptal. Ya amına koyduğumun çocukları, ne ödüm çıkacak adamın öldü amına koydum.
Nereden çıkacak adamın elle Buranın ben öldüğüm için hiçbir sikim bir şey yapamaz.
Buranın öldü ben öldüğüm için hiçbir sikimin bir şey yapamaz. Aa Duygu orospu Duygu da geldi.
Ya oğlum moruk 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 herkesi ben çağırıyorum.
Engin orospu Duygu da geldi. Senin orospun geldi.
Hepsini ben çağırıyorum zaten onları. Siz rahat olun rahat olun rahat olun. Ben çağırıyorum.
Artı Brave'in Allah'ı Elraenn, sol taşa Melo, Azrail ise Yusuf'tur.
Nisa sus bir sus bir sus. Oğlum Duygu Duygu dayı bak Duygu'ya küfür etmeyin.
Duygu orospu alır mısın Duygu? Duygu orospu alır mısın Duygu?